Bugün bilinçaltının gücünü keşfedeceğiz. Farkında olmasan da bilinçaltın hayatındaki her şeyi yönetiyor. Başarılarını, başarısızlıklarını, sağlığını, ilişkilerini ve hatta para durumunu. Bir şeyi çok isteriz ama gerçekleşmez. Bazen de ne olduğunu anlamadan bir şeyler yolunda gider. İşte tüm bunların arkasında bilinçaltının sessiz ama güçlü etkisi var. Eğer bilinçaltını nasıl kullanacağını bilirsen, hayatını tamamen değiştirebilirsin. Peki, bilinçaltı nedir ve nasıl çalışır? Zihnimiz iki kısımdan oluşur. 1. Bilinçli zihin. Mantık yürütür, kararlar alır, düşünür. Ancak bilinçli zihin sadece buzdağının görünen kısmıdır. İkinci bilinçaltı, otomatik çalışan, emirleri sorgulamadan kabul eden bir sistemdir. Bilinçaltı duygularını, inançlarını, alışkanlıklarını ve hatta bedeninin işleyişini kontrol eder. Bilinçaltı, bilinçli zihnin verdiği mesajları kaydeder ve hayatına yansıtır. Eğer ona sürekli ben başarısızım dersen, bunu gerçek olarak kabul eder ve hayatında başarısızlığı yaratır. Eğer ben başarılıyım, her şey benim lehime çalışıyor dersen, o da bunu gerçekleştirmek için çalışır. İşte bu yüzden bilinçaltına ne söylediğin çok önemli. Ne ekersen onu biçersin. Bilinçaltını bir bahçe gibi düşün. Bilinçli zihnin bu bahçeye tohum eken bahçıvandır. Eğer ona korku, endişe ve başarısızlık tohumları ekersen, bilinçaltın bunları besler ve hayatında büyütür. Ama eğer bolluk, sağlık ve mutluluk ekersen, bilinçaltın bunları hayatına getirir. Peki, bilinçaltı nasıl programlanıyor? İşte en güçlü üç yol. Birinci yol, tekrar. Bir şeyi tekrar ettikçe bilinçaltın bunu kabul eder. Örneğin, ben şanssızım diyen biri hep şanssızlık yaşar. 2. Duygular. Bilinçaltı, duygusal olarak yoğun hissettiğin şeyleri daha hızlı kaydeder. Örneğin, bir travma ya da çok mutlu bir an hafızanda güçlü yer edinir. Üçüncü hayal gücü, bilinçaltı, gerçek ile hayali ayırt edemez. Bu yüzden görselleştirme ile bilinçaltına istediğin şeyleri kabul ettirebilirsin. Bu yöntemleri kullanarak bilinçaltına ne yüklersen o senin gerçekliğin olur. Fark etmeden şekillendiriyorsun. Bilinçaltının gücünü anlamak için birkaç günlük hayattan örnek düşünelim. Özgüveni düşük biri, bilinçaltında kendini değersiz hissettiği için her fırsatta geri çekilir. Sürekli borç içinde olan biri, bilinçaltında paranın zor kazanıldığına inanır ve farkında olmadan hep para kaybeder. Çok başarılı görünen ama özel hayatında mutsuz olan biri, bilinçaltında mutluluk bana göre değil inancını taşıyor olabilir.
Bütün bu durumlar kişinin bilinçaltında yıllarca biriken inançlardan kaynaklanır. Ama iyi haber şu, bilinçaltını değiştirdiğinde hayatın da değişmeye başlar. Kontrol artık sende. Bilinçaltını değiştirmek için bazı basit ama güçlü teknikler var. İşte hemen uygulayabileceğin 3 yöntem. Birinci yöntem, olumlamalar. Affirmations. Ben değerliyim. Hayatımda her şey yolunda. Bolluk ve bereket beni buluyor. Bu cümleleri her gün tekrar ettiğinde bilinçaltın bunları gerçek kabul etmeye başlayacak. İkinci görselleştirme. Gözlerini kapat, kendini istediğin hayata sahip olmuş gibi hayal et. Sadece görmek yetmez, hisset. Bilinçaltı duyguları daha güçlü kaydeder. Bunu her gün 5 dakika yap ve farkı gör. Üçüncü gece telkinleri. Uyumadan hemen önce bilinçaltı en açık haldedir. Bu yüzden gece yatarken kendine olumlu cümleler söyle. Hatta bilinçaltı telkin sesleri dinleyerek uyuyabilirsin. Bu teknikleri düzenli olarak uygularsan bilinçaltın değişmeye başlar ve hayatında mucizeler görmeye başlarsın. Artık hayatını değiştirmeye hazırsın. Bilinçaltının şu ana kadar seni otomatik pilotta yönettiğini öğrendin. Ama artık kontrolü ele alabilirsin. Bilinçaltını bilinçli şekilde programlamaya başlarsan daha özgüvenli, başarılı ve mutlu olabilirsin. İstediğin hayatı yaratabilirsin. Zihnindeki blokajları temizleyebilirsin. Unutma. Ne düşünürsen bilinçaltın onu yaratır. Bugünden itibaren düşüncelerine dikkat et. Bir sonraki bölümde bilinçaltını daha derinlemesine keşfedeceğiz ve hayatını nasıl daha iyi hale getirebileceğini anlatacağız. Çünkü bu serinin devamında bilinçaltının tüm sırlarını tek tek keşfedeceğiz. Şimdi harekete geç ve bilinçaltının gücünü kullanmaya başla.